Galatasaray sahasında Tolunay Kafkas'ın yönettiği Ankaragücü'nü konuk edecek. Bugün bu maçın önünü konuşacağız. Önce rakipten başlamakta fayda var. Ankaragücü en kaba tabirle sıradan bir ortalama Anadolu takımına göre yetenekli oyuncu sayısı çok daha fazla olan bir takım. Bu konuda özellikle öndeki dörtlüye baktığınızda bunu çok net görebilirsiniz ki bence ligin iyi santraforlarından Ali Sowe yetişecek mi yetişmeyecek mi orası belirsiz. Elinden sakatlanmıştı biliyorsunuz. Antrenmanlara katılmış ama yine de son antrenmanda belli olacak ama o yetişmezse Riyad Bayiç, benim çok beğendiğim Alanyaspor'dan da hatırladığımız Efkan Bekiroğlu, Galatasaray'dan çok iyi tanıdığımız Morutan ve Garry Rodrigues de e, kanatlarda yer alıyor. Bu santraforun arkasındaki üçlü çok değişmeyecek. Bu maça da böyle çıkacaklar muhtemelen ve en önde de Riyad Bayiç. E, Bayiç olursa özellikle kutu içerisinde durmaktan ziyade daha gezgin bir santrafor sağ kenardan veya sol kenardan geliyor. Burada bu gezgin olmasının ciddi sorunlar da yaşatabileceğini öngörmek gerekir. Genelde kenarları ikilediği zaman orada iyi kombinasyonlar oluşturuyorlar. Hemen arkasında e, hücum üçlüsünün arkasında Djokanovic zaten yeri garanti olan iki stoperin arasına girip tıpkı Torreira'nın Galatasaray'da olduğu gibi bekleri de ileri çıkarıp geride bir üçlü hat bırakan oyuncu. Aynı zamanda savunmanın da sigortası görünümünde. Tolga Ciğerci'nin yine belirsiz olan bir diğer isim. Çünkü Tolga Ciğerci bu takımın bana göre en kilit ismi. Oynayıp oynamaması çok ciddi şekilde fark ediyor ve sanırım maç günü belli olacak onun da oynayıp oynamayacağı. Tekrardan dönmüş, sakattı o da biliyorsunuz. Tolga Ciğerci'nin oynayıp oynamayacağı belirsizdi. Ama oynarsa fark yaratacağı kesin. Onun yerine Cem Türkmen oynuyor. Geri dörtlüde ise normal koşullar altında Kitsuyo oynuyor sağ bek olarak ama e, geçen maçta sakatlandı. Konyaspor maçında ve muhtemelen Hayrullah oynayacak. Bu başka açıdan da önemli. Yani bir yabancı girip bir yerlinin gireceği denklemde. Radakovic ve Mujakic tandemde olacak. Sol bekte bindirmeleriyle e, ve hücumda etkinliğiyle fark yaratan Hanusek. Normal koşullar altında e, bizim de yakından tanıdığımız Rafa Gikiewicz transfer oldu buraya ve iyi bir kaleci olduğunu biliyoruz. Union Berlin artı Augsburg'dan. Burada da Türkiye'de de geldi ama Bahadır oynuyordu. Yerli kural nedeniyle oynadığını düşünüyorum. E, Hayrullah'ın girmesiyle beraber eğer Tolga Ciğerci de gelirse veya Cem Türkmen oynarsa Efkan'la beraber üç yerliyi doldurduğu için Rafa Gikiewicz bu maçta yer alabilir. Ki bunun bu tarz değişikliklerin ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Ciddi şekilde ritmi bozan durumlar, savunma ritmini bozan durumlar. Oynayacak mı oynamayacak mı onu göreceğiz. Çünkü Bahadır da Sivas'ta kazandı takım üç bir. E, Konya'da da yediği golle çok fazla bir şey yapamazdı. Bir biri de çok kötü bir performans sergilemedi. Bunu göreceğiz. Ankaragücü'nün oyununa baktığımızda da daha çok yeteneklerle enteresan işler yaptığını görüyoruz ön hattında. Geride ısrarla oyun kurma gibi bir derdi yok. Bazen kaleci Bahadır uzun uzun vurabiliyor baskı olduğu noktada.
Ama zaman zaman da geriden bekler üzerinden çıkmaya çalışıyorlar. Özellikle Hanusek ve Kitsu üzerinden çıkıyorlardı. Geriden oyun kurma meselesinde Ankaragücü çok ısrarlı değil. Mesela atıyorum bazı takımlar ısrarla oyun kuruyordu geriden. Bunu da söylemiştik ve bu konuda da Galatasaray hep sonuç aldı. Mesela Ljubljana ısrarla oyun kuruyordu. Çok iyi sonuç aldı. Zalgiris oyun kurmuyordu. Sette mecburen bir şeyler yapmak durumunda kaldı. Mesela Kopenhag ciddi şekilde bu konuda ısrarcıydı. İlk yarıda çok net pozisyonlar buldu bu nedenle. Ama başka bir takım ısrarcı değil ve direkt uzun vurdu. Mesela İstanbulspor, Fatih Tekke sonrası İstanbulspor çok ısrar etmedi oyun kurma meselesinde ve ön alanda baskı ve buradan ani pozisyonlar bulma, net pozisyonlar bulma konusunda sıkıntı yaşadı. Ki geçen sene Galatasaray mesela bu konuda haklı bir üne kavuştuktan sonra özellikle hiç unutmuyorum Ömer Erdoğan'ın Ankaragücü maçıyla beraber başlayan süreçte buradan Anadolu takımları ısrarla kaçındılar. Hep uzun vurdular ve Galatasaray'ın aslında bakılırsa bir tane silahını elinden aldılar ve farklı skorlar özellikle son süreçte azaldı. Hem stresi bol yüklü maçlar oynamaya başladılar, şampiyonluk maçları, hem de takımlar biraz daha Galatasaray'a göre oynamaya başladılar. Bu noktada bir şey söyleyeceğim. Tam bu noktada bence Galatasaray Molde'yi biraz örnek alabilir. Molde başka başka sebeplerden dolayı olsa ön alanda zaman zaman şiddetli prese gitmiyordu. Çünkü şöyle anlatayım, kaleci buraya geldiği andan itibaren Galatasaray'ın önde basan iki oyuncusuna karşı ikiye üç kalmamak için bunu yapıyordu veya başka sebeplerden de bunu yapıyordu. Presine güveniyordu ve bunun rakip takımın uzun vurmasını veya işte üçe iki yakalanmasını istemiyordu. Benim beklentim ise sadece Ankaragücü maçında değil, bundan sonraki özellikle Anadolu takımlarına karşı pres şiddetini hem biraz azaltmak hem de biraz bu konuda strateji uygulaması. Mesela presi, ön alan presini daha stratejik bir şekilde uygulaması benim beklentim. Sadece Ankaragücü maçına değil, bundan sonra Galatasaray'a karşı alır almaz uzun vuracak olan her takıma karşı bunu uygulamasını bekliyorum. Şöyle ki Mertens ve Icardi'yi iki stopere değil de zaman zaman mesela Ankaragücü'nde Djokanovic ve oynarsa Tolga Ciğerci, oynamazsa Cem Türkmen, yani iki oyun kurucusuna baskı yapıp şu noktalarda orta blok presinde durması gerekiyor. Ama tıpkı Molde'nin yaptığı gibi kaleciden top beklere, stoperlere gittiği andan itibaren bir anda o şiddeti, yoğunluğunu arttırmak ve artık rakibi de oyun kurmaya zorlamak veya hataya daha iyi bir şekilde zorlamak. Burada tabii ki üst düzey takımlarda üçe iki kaleciler de işin içerisine giriyor ve oyun kurmak istedikleri zaman üçe iki yakalanıyor. İki stopere kaleci geliyor. Senin on numaran ve santraforun işte Mertens Icardi veya Ziyech Icardi veya Kerem Icardi yaklaştığı zaman sayısal dezavantaj yaşıyor. Ama rakip sayısal üstünlüğe kavuşuyor. Ama aynı zamanda oyun kurmasına biraz izin vermekte ve daha sonra kenarlara aktığı andan itibaren ön alan presini şiddetli bir şekilde uygulamak, yani biraz geriye çekilip topu istediğin noktaya geldikten sonra o noktada yoğunlaştırmak Bence çok daha fazla işe yarayacaktır. Çünkü eğer burada oyun kurucuları da tutarsanız topu ister istemez yüksek de vursalar yine de avantajlı konumda olan Galatasaray olacaktır. Beklere oynadığı andan itibaren o noktada bir anda yükseltmek kesinlikle sonuç verecektir. Çünkü Ankaragücü maçında da gördük ki merkezde top kayıpları çok daha fazla oluyor. Bu noktada Galatasaray'ın merkezde sıkıştırıp hızlı hücumları merkezden kaptığı toplarla yapmak en azından rakip analizinde Okan Buruk'un beklentisi olacaktır. Mesela Morutan, mesela Efkan Bekiroğlu top almaya geliyor. Yetenekli de bir oyuncu ama baskıda sonuç kesinlikle sorun yaşayabiliyor. Keza şiddetli, zaman zaman şiddetli bir şekilde uyguladığında kaleci dahi sorun yaşıyor. Yani ben presin şiddetinin aslında çok daha yoğun olmasını her zaman için öneriyorum. Ama bazen stratejik olarak orta blokta bekleyip rakibi biraz topla oynamasına izin verdikten sonra artık geri dönüş olmayacak şekilde top kenarlara taşındığından itibaren yoğun bir şekilde oraya presi uygulamak ki yine diyorum her zaman için Jürgen Klopp'un da genelde sıkıştırdığı alanlar hep şu kenarlar olurdu. Buraya kadar takımın, rakip takımın çıkmasına izin verirdi. Şimdi Galatasaray tabii daha fazla adam adama birebir oynuyor. Bu ikisi de sonuç verebilir ama Ankaragücü ve bundan sonraki takımlar, özellikle Anadolu takımları, yetenek sayısı düşük takımlar, olan, oynamayı daha az düşünen takımlar genelde yüksek vuracaktır. Bu gibi takımlara karşı önce orta blok presi ve daha sonra baskıyı artmak işe yarayacaktır. Benim izlediğim maçlarda mesela hata payı bir Bahadır hata yaptı. Birinde Morutan kaptırdı. Birinde de diğerleri ve bu konuda Ankaragücü'nden sonuç alabilir. İkincisi Ankaragücü'nün hücumu ise yetenekli oyuncularla ilgili. Morutan sağ kenarda ama çok fazla merkeze kırık bir şekilde oynuyor. O on numara bölgesini istiyor aslına bakarsan. Orada da daha çok kendini iyi hissediyor. Garry Rodrigues ise daha çok buralarda Efkan'ın veya Kaplan topların bir şekilde istediği oyuncu. Yani hızlı bir kontra geçiş oyunu olduğundan itibaren yakından Galatasaraylıların tanıdığı Garry Rodrigues kenara hızlı driplingleriyle geniş alanda iş açacak oyuncu. Keza sette de yerden etkili klasik bir orta yapmaktan ziyade ceza sahası içerisinde oyuncu kaçıran oyunculardan yetenekli oyuncu. Efkan Bekiroğlu her türlü yetenekli. Yani ciddi bir tehdit bence. Frikikleri tehdit, şutları tehdit. Oynarsa eğer Tolga Ciğerci'nin ceza sahası içi koşuları ki bunu Galatasaray'da oynadığı dönemde çok fazla ceza sahası içerisinde girip gol atmıştı. Burada da öyle. Zaten çok fazla mesafe kat eden ve etkili oyunculardan birisi. Ali Sowe'nin oynaması başka bir oyun. Riyad Bayiç ise ceza sahası dışındaki gezgin rolüyle tehlikeli ama büyük oranda Galatasaray Nef Stadyumunda rakibi zorlayıp sette hücum edecektir. Şimdi Galatasaray on birine geçelim. Galatasaray çok zorlu bir fikstürün başında. Yani Ankaragücü maçından sonra oynayacakları Manchester United, Antalyaspor, Beşiktaş ve Bayern Münih gibi çok önemli maçları arka arkaya oynayacak. Dolayısıyla bu maçı kazanmak durumunda. Çünkü ileride olası puan kayıpları daha ihtimalli. Haliyle bu gibi durumlarda yara almamak durumunda. İç sahada oynuyor. Ankaragücü her şey aslında üç puan için müsait. Şimdi kaleye geçelim. Kalede Muslera oynayacak. Aynı zamanda bu maçın on biri ve bu maçta yapacakları bence gelecekteki kritik maçlar için Biraz olsun bazı şeyleri görme açısından da önemli olacaktır Okan Buruk için. Kalede yine değişiklik olacağını sanmıyorum. Orada Muslera oynayacaktır. Artık sol bek şu an için Kazımcan'ın sakatlığı noktasında Angelino tek isim. Bardakçı yerli rotasyonunda ciddi sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü üç yerli bulmak artık kolay değil. Kazımcan'ın da olmadığı yerde Bardakçı'nın yeri kesin. Sağ stoperde uzun zamandır oynamayan, iki maçtır olmayan Nelson mu yoksa bir maç olup bir maçta statü gereği dışarıda kalan çok da iyi oynamış Sanchez mi oynayacak? Onu Okan Hoca karar verecektir ama ben buraya bir Sanchez bekliyorum. Ali Sowe'nin girmesi durumunda Sanchez biraz daha kritik rol alacaktır orada. Fizik açısından onunla baş etmesi. Ama dediğim gibi son maç analizinde belirtmediğim bir pozisyon var. Sanchez topu direkt rakibin önüne düşürdü. O maçta çok iyi oynadığı maçtan bahsediyorum ve çok net bir gol pozisyonu verdi. Her zaman için Sanchez'in bu tarz bir sakarlıkları olacaktır bu arada. Muhteşem oynamasına rağmen şunu unutmayın ki bu sakarlıklar zaten Galatasaray'a getiren unsur. Bu kadar e, fizikli, pasör, çalışkan, oyuncu ahlakı olan çok güzel bir oyuncu olmasına rağmen buraya getiren sebepleri zaman zaman göreceğiz Sanchez'de. Ama bu maçta oynayacaktır. Eğer ki çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'a karşı bir Sanchez görmek istiyorsa Okan Buruk buralarda takımı Sanchez'le daha fazla bütünleştirmek zorunda. Özellikle Abdülkerim Bardakçı ile uyumu gerçekleştirmeli. Oynayaraktan sağ zaten Sacha Boey kesin. Bir ihtimal belki hani Kaan oynayabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü hani Sacha Boey çok öyle beni dinlendirin havasında değil. Bunu da anlattık detaylı. Ama yine de çok kritik maçlar var hafta içerisinde. Manchester United maçı ve sonrasındaki maç. Ama ben beklemiyorum. Çok iyi oynuyor. Fizik olarak da çok iyi. Torreira dediğim gibi yine dinlendirilmesi gereken oyunculardan birisi ama maalesef e, ikamesi olmayan oyuncu. Yanındaki oyuncu Sergio Oliveira'dan bağımsız yerli olmak durumunda. Çünkü Kazımcan'ın olmadığı, Bardakçı'nın olduğu, Kerem'in de yerinin zaman zaman şüpheli olduğu noktada üçüncü yerli için başka bir alternatif bulunmuyor. Yani Kerem Demirbay Torreira ile beraber ikili olacak ki Oliveira'dan yani çok büyük bir eksisi olduğunu düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. Birisi kötü oynadığında diğerini alacaksınız içeriye sadece. Önemli olan kısma geçelim. Icardi'nin yeri garanti. Yerli kuralından dolayı Kerem de yeri garanti. Geriye kalan iki pozisyon var ve buraya gelecek olan oyuncu sayısı çok fazla. Ziyech forma bekliyor. Artık Zaha ilk on bir bekliyor bana göre. Tete formda, kesilmesi gerekmiyor ve başka açıdan Mertens de orada. Bir de bunlara Barış Alper Yılmaz eklenebilirsiniz ama o şimdilik konu dışı. Mertens'i de konu dışı bırakabiliriz bir yere kadar. Tete'nin formunun devam ettiği noktada takıma da ısınması için buraya gelmeli. Bir de rakibin sol beki Hanosek çok etkili. Hem savunulması gerekir. Bu birinci şık. İkincisi arkasına çok iyi kaçırılması gereken adamlar da var. Onlardan birisi Tete. Mesela Ziyech bu maçta sağ kenar oynamamalı bana göre. Bu maçta.
Çünkü hem Hanusek'in savunulması kritik hem de arkada bıraktığı, çünkü çizgiye kadar iniyor ve bir geçişte kullanabileceğiniz yer daha çok e, orası olacaktır. Ve bu noktada oraya hızlı adamlar, Tete gibi, hatta işte oynamayacaktır ama Barış Alper tarzı adamlar gitmelidir. Tabii ki şu durumda formda olmasıyla Tete'nin savunma arkası koşulları, o noktalara gitmeler önemli. Tete'yi burada sabitlersek eğer Zaha ve Ziyech kalıyor. Ben hocanın şimdilik daha önceden bir doksan dakika verdiği için Ziyech'in burada olacağını düşünüyorum. Ama maç içerisinde yine ikinci yarının başında bence her şeyi giderse Zaha oyuna girecek. Daha şöyle şimdiden söyleyeyim öngörümü. Zaha'nın Manchester United maçında ilk on bir başlayacağını düşünüyorum sol kenarda. O yüzden de belki hoca onunla konuşup oraya hazırlayıp ligi de Kerem, Ziyech, Tete, Icardi ile bu maçı da götürebileceğini düşünüyorum. İkinci yarı değişiklikler olacaktır. Dediğim gibi Galatasaray iç sahada basıp alacak, strateji uygulayacak. Önde orta blokta bekleyecek belki zaman zaman ama en nihayetinde etkili oyuncularıyla, Ziyech'iyle, Icardi'siyle, Tete'siyle, Kerem'iyle, Torreira'sıyla, Sacha Boey'suyla bu maçın favorisi. Benim beklediğim on bir bu şekilde. Ee, dikkat edilmesi gereken unsurlar Ankaragücü detayında bahsettik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Maç sonu canlı yayında sevgili Evren Göz ve Ümit Davala ile beraber olacağız. Hemen arkasından Ekin Su Kartal'la beraber dakika dakika analizi pazar günü öğle saatlerinde yayına vermiş olacağız. Beğendiğiniz içerikleri lütfen beğenmekten, ona yorum yapmaktan çekinmeyin. Çünkü biz bu mesajlarla ilerleyip bu tarz içerikleri bu nedenle yapıyoruz. Daha da fazlasını yapacağız belki. Bugüne kadar göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkürler. Hafta sonu, maç sonu ve maç sonu canlıda ve sonrasındaki analizde görüşmek üzere.